Türkiye'nin ilk spiritüel kanalı Süper yedi T V'den herkese tekrar merhaba. Ben Aslıhan Güney ve bu program konuğumuz sevgili Sinan Eviren. Hoş geldiniz Sinan Eviren.
Merhabalar, hoş bulduk. Herkese merhaba.
Konumuz mutluluk. Geçen programda çok güzel bir sohbet yaptık sizinle sevgili Sinan. Özetlersek, zan ettiğimizin aksine mutluluk sebepsizdir. Sebeplere bağlı olarak yaşadığımız hislerin mutluluk değil, haz duygusu olduğunu ve tüm duygular gibi geçici olduğunu, önce bunun farkında olmamız gerektiğini söyledik sevgili Sinan.
Doğrudur. Evet, her insanın en üst seviyede mutlu olabilecek bir potansiyelle yaratıldığını söyledik. Aslında bunu unuttuğu için mutsuz ve çaresiz hissediyor insan kendini dedik. Ve geçen hafta Mevlana'nın şu sözüyle bitirmiştik. Onu tekrar etmek istiyorum. Potansiyelle doğdun, iyilik ve güvenle doğdun, ideal ve hayallerle doğdun, azametle doğdun, kanatlarla doğdun. Sen sürünmek için yaratılmadın, öyleyse yapma. Kanatların var, onları kullanmayı öğren ve uç diyor Mevlana. Bütün insanlığın en çok ihtiyacı olan şey bunu hatırlaması değerli dostlar. O potansiyeli, yani içindeki ışığı hatırlaması ve sahip çıkması. Kişisel gelişim ya da ruhsal gelişim öğretilerin en temel amacı bunu hatırlatmaktır zaten. Aldığımız tüm spiritüel eğitimlerin, enerji seanslarının amacı budur. Hepsini sadece birer araç olarak görmek gerekir. Amaç haline getirmemek lazım. Amaç haline getiren bizleriz. Hiçbir öğretiyi, kişileri, hocaları, eğitmenleri kendimizden daha büyük görmemek gerekir. Merkeze her zaman kendimizi koymalı, onları sadece kendi potansiyelimizi, kendi ışığımızı fark etmemize olanak sağlayan vesile araçlar olarak görmeliyiz. Çünkü onları amaç haline getirdiğimizde o eğitimi veren kişiyi, hocayı, eğitmeni ya da seans aldığımız şifacıyı kendimizden daha büyük yapıyoruz. Kendimizi küçültüyoruz, onu bizden daha büyük yapıyoruz. Kimse bizden daha büyük değil. Sadece bizden daha önce içindeki ışığı fark etmiş, bizden daha önce yola çıkmış kişilerdir onlar. Sevgili Aslan.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir açıklama yaptınız. Peki şifa nedir? Şifacı kimdir? Ne yapar?
Evet, sıklıkla sorulan bir soru bu. Bununla ilgili kendi bakış açılarımı söylemek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Şifa iyileşmedir bildiğiniz gibi. Ee, ama yalnız hem fizik beden olarak hem de psikolojik olarak iyileşmedir.
Hı hı.
Burada özellikle vurgulamak istediğim şey, şifa her zaman iki yönlüdür. Aslında bir bütündür. Fizik beden ve psikolojik olarak bir bütündür.
Hı hı.
Yani madde dünyası ve ruhsal dünyamız. Bu ikisini birbirinden ayıramazsınız zaten. Birbirine bağlı, birbirini etkileyen bütünsel bir yapıdan bahsediyoruz. Bugün modern tıbbın yaptığı gibi insanı sadece fizik olarak görürseniz ve hastalıkların duygusal, psikolojik sebeplerini yok sayarsanız insanı sadece bir makine olarak görürsünüz. Arızalanan parçaları ya da organları tedavi edersiniz, değiştirirsiniz belki ama iyileştirmezsiniz. Fizik bedenin hastalanmasına sebep olan duygusal ve psikolojik sebepleri ortadan kaldırmadığınız sürece hastalık ya tekrar nükseder ya da bedende başka bir hastalık olarak ortaya çıkar.
Hı hı.
Ömür boyu ilaç kullanmaya devam edersiniz. İlaç firmalarını belki de daha zengin edersiniz. Söylediğim şey modern tıbba karşıyım şeklinde anlaşılmasın değerli dostlar. Sevgili doktorlarımıza minnettarız. Özellikle pandemi sürecinde özverili çalışmalarından dolayı tüm sağlık çalışanlarına minnettarız tabii ki. Ama biliyorsunuz onlar göreve başlarken, doktorlar göreve başlarken adına yemin ettikleri modern tıbbın babası kabul edilen Hipokrat'ın çok az bilinen bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Diyor ki, sana gelen hastayı tedavi etmeden önce ona sor. Onu hasta eden şeylerden vazgeçmeye istekli mi diyor. Hastalığın duygusal ya da psikolojik sebeplerinden bahsediyor. Şifa ya da iyileşmek, iyileştirmek hastanın da psikolojik olarak iyileşme sürecine dahil edilerek hastalığın duygusal sebepleriyle birlikte ortadan kaldırılmasıdır. Yani şifa her zaman iki yönlüdür. İki yönlü olarak görmek lazım. Fizik beden ve psikolojik olarak bir bütün olarak görüp iyileştirmek esastır. Konuyla ilgili şunu da söylemek istiyorum. Yaptığımız enerji terapileri seanslarına bazen alternatif tedavi ya da tıp deniliyor. Ben buna çok katılmıyorum. Birbirinin alternatif değil, birlikte çalışan, çalışması gereken, bir, birbirini tamamlayan şifanın iki yönü olarak görmek gerekir. Çünkü birlikte çalıştığımız çok sayıda arkadaşımız, çok sayıda tıp doktoru ve e, psikolog var e, sevgili Aslan.
Peki herkeste şifacı ve şifalandırma potansiyeli var mıdır?
İstisnasız herkeste var. Yaratan hepimizi mucize olarak yarattı zaten. İçimizde bir mucize var. Ee, bu aynı zamanda bir şifa eczanesi aslında.
Hı hı.
Önce kendimizi şifalandırma, daha sonra da eğer seçersek başkalarına katkı olma, şifa verme potansiyeli elbette var asla.
Bizler enerji terapisi yapıyoruz. Peki psikoterapisi e, ne yapar? Enerji terapisi ne yapar? İkisi de terapi ise arasındaki fark nedir?
Psikoterapi, psikologlar ya da psikiyatristler tarafından konuşarak yapılan bir tedavi şeklidir.
Hı hı.
Kişiyi sıkıştıran, mutsuz eden duygusal travmaların tespit edilerek kişinin bunlarla yüzleşmesi ve farklı açılardan bakması sağlanarak kişinin psikolojik olarak güçlendirilmesidir.
Hı hı.
Enerji terapisi ise aynı şeyi amaçlar aslında. Sadece konuşarak değil, çünkü konuşarak sadece kişinin hatırlayabildiği bir alanda hareket edebilirsiniz.
Evet.
Enerji terapisinde ise farklı teknikler ile kişinin hatırlayamadığı, size açamadığı alanlarda da çalışırsınız. Bu şekilde daha geniş bir alanda travmaların, blokajların ortaya çıkarılması ve temizlenmesi sağlanır. E, psikoterapi daha acılıdır. E, kişi tek tek geçmişi hatırlar, hatırlamak zorundadır, yüzleşir onlarla, daha sancılı olur ve daha uzun sürer.
Hı hı.
Enerji terapisinde ise kullanılan teknikle, tekniğe göre değişmekle beraber kişinin tek tek geçmişi hatırlaması ve yüzleşmesi beklenmez.
Hı
Enerji terapisi e, beyindeki alfa beyin dalgalarının aktif hale geldiği, kişinin rahatladığı, sezgilerin ve düşünce gücünün ortaya çıktığı bir bilinç halindeyken e, yapılır.
hı. Hı hı.
Duygusal travmaların temizlenmesi daha hızlı gerçekleşir. Mesela Access the Bars seanslarında sen de biliyorsun, sen de iyi bir Access terapistisin biliyorum.
Hı.
Başımızda belli bölgeler var, akupunktur noktaları gibi ama tam da değil.
Teşekkür ederim.
Bizi sıkıştıran travmalar ve blokajların enerjik olarak depolandığı alanlar var. Biz o noktalara nazikçe dokunarak, belki hiç konuşmadan, danışanla hiç konuşmadan, hiç sohbet etmeden o enerjilerin serbest kalmasını ve travmaların temizlenmesiyle kişinin şifalanmasını sağlıyoruz. Psikoterapi de olsa, enerji terapisi de olsa her ikisinde de amaç aynıdır.
Hı hı.
Kişinin farkındalığının arttırılmasıdır. Farkındalık en büyük güçtür çünkü. Yani bilinç alanının genişletilmesi, bilincinin yükseltilmesi ve kaynak her zaman bilinçaltıdır. Bilinçaltını kullanarak bilinç alanını genişletiyoruz.
Hı hı.
Bilinçaltında gizli travmaların kontrollü ve sağlıklı bir şekilde bilinç alanına taşınarak kişinin bunlarla yüzleşmesi ve farkındalığın arttırılması.
Geçen programda bilinçaltında sadece travmaların olmadığını söylemiştik. Aslında değerli dostlar, önceki programlarımızı e, izlemenizde fayda var. Süper yedi T V'nin internet sitesinden tekrar izleyebilirsiniz. Bu bizim üçüncü programımız. Geçmiş programları izlerseniz eğer konuları bir bütün olarak da dinlemiş olursunuz. Bilinçaltında sadece kötü anılar ve travmalar yok. Yaratan tarafından bize verilen hediyeler var. Hepimizin içinde bir şifa eczanesi var. Kendi kendini iyileştirmeye, diğer insanların şifasına vesile olma gücü ve potansiyeli var. Enerji seansları ile ve terapileri ile işte bunlar da ortaya çıkar. Bu da farkındalığın bir başka yönü aslında. İşte şifacı kimdir sorusunu şimdi eğer cevap vermek gerekirse, şifacı kişiye bir takım enerjiler yollayarak kişiyi şifalandıran değildir. Bakın böyle bir yanlış bir algı var. Kişinin kendi kendini şifalandırma kapasitesini aktive eden kişidir. O alanı açan kişidir. Eğer biri diyorsa ki sana bir takım enerjiler yolluyorum, ben yüklüyorum ve ben seni şifalandırıyorum diyorsa, değerli dostlar ya yalan söylüyordur ya da karanlık güçleri kullanıyordur. Aslında karanlık güçler onu kullanıyordur. İtibar etmeyiniz lütfen. O yüzden şifacı demeyiz. Şifaya vesile olan deriz biz kullanırken. Sevgili Aslan.
Evet. Peki kitabınızda mutluluğa giden yolun ilk adımını kişinin kendine değer vermesinden bahsetmişsiniz. E, kişi kendi e, değerini nasıl farkına varmalı sizce?
Kendi değerin farkına varması için önce kendini bilmesi lazım.
Hı
Kendini bilmek kişinin kendiyle ilgili farkındalığının gelişmesidir. Kendinin farkında olması, kendiyle bir anlamda yüzleşmesi demek ama yetmez. Farkında olmak yetmiyor. Kendini olduğu gibi kabul etmesi ya da Access'in diliyle alıp kabul etmesi, kendisini olduğu gibi alıp kabul etmesi gerekir her haliyle.
hı.
İşte o zaman kişi kendi oluyor. Maskelerle dolaşmak zorunda kalmıyor. Kendini kabul etmeyen kişi kendini yargılayan kişidir. Yargının olduğu yerde çatışma vardır, ego vardır. Yargının olduğu yerde sevgi yoktur, korku vardır. Zihin korkudan işler ve kişi mutsuzdur. Bir başka hediyesi de kendini sevmeye başlıyor insan. Ve daha sonra başkalarını sevmeye başlıyor. Kendini sevmeyen birinin başkalarını sevmesi mümkün değil ki zaten.
Hı hı. Evet.
Seviyor gibi görünebilir. Seviyor gibi görünse bile onun altında başka e, psikolojiler vardır değerli dostlar. Değersizlik, sevilmemiş olmanın yarattığı sevgi açlığı gibi birçok çok sayıda travmatik duygular e, aramak lazım.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, peki sizin kitabınızın adı Ritüellerle Mutluluk Terapisi. Ee, bu kitap içerisinde genelde uygulama var. Değil mi?
Evet, evet kesinlikle. Hı hı.
Şimdi izleyenlerle beraber birkaç dakika vaktimiz kaldı. Bir uygulama yapabilir miyiz?
Süper olur, harika olur, güzel bir fikir. Kitabın adı Ritüellerle Mutluluk Terapisi. Yani aslında ritüeller var, nefes terapileri var, meditasyonlar var, olumlamalar var.
Evet. Hı hı.
Bundan bir küçük bir kesit yapalım kitapta kullandığım bir şeyi. Hem de şöyle bir rahatlayalım hep beraber.
Tamam.
Buna herkes katılmak zorunda değil, herkes katılmak zorunda değil.
Çok iyi olur.
Arzu edenler, seçenler katılsınlar lütfen. Şimdi o zaman başlayalım sevgili Aslan.
Tabii.
Derin bir nefes alın. Herkes derin bir nefes alsın ve nefesle birlikte gözleriniz kapansın lütfen. Ve nazikçe ağzınızdan verin nefesinizi. Rahat ve dik durmanızı istiyorum. Omuzlar rahat ve esnek olsun. Sırtınız dik, göğsünüz açık. Bu aynı zamanda sizin içsel duruşunuz olsun. Her şey yolunda, güvendeyim, kendimden eminim ve güçlüyüm deyin. Her şey yolunda, güvendeyim, kendimden eminim ve güçlüyüm. Şimdi de bedeninizin duyularına odaklanın. Oturduğunuz yeri, zemini, koltuğa temas eden kalçanızı, yerdeki ayak tabanlarınızı hissetmeye çalışın. Acele etmeyin, kendinize zaman tanıyın. Tekrar derin bir nefes alın ve ağzınızla verin nefesinizi. Şimdi de başınızın tepesinden rahatlatıcı beyaz bir enerjinin içeri girdiğini hissedin. Yukarıdan başlayarak bu güzel şifa enerjisinin yavaşça tüm bedeninize yayıldığını ve kaslarınızı gevşettiğini hissedin. Önce yüz kaslarınızın gevşediğini, mimiklerinizi serbest bırakın değerli dostlar. Kaşlarınızı serbest bırakın, yanaklarınızı serbest bırakın. Bütün mimiklerinizi iptal edin. Yüz kaslarınız gevşedi. Sonra boynunuz, enseniz, omuz ve sırt kaslarınızı serbest bırakın. Bırakın o yıllarca taşıdığınız o yüklerinizi bırakın. Rahatlasın omuz ve sırt kaslarınız. Şimdi kollarınızın, ellerinizin, parmaklarınızın, oradan göğüs, bel ve karın kaslarınızın gevşediğini, Sonra kalça kaslarınızın, bacaklarınızın gevşediğini hissedin. Bütün kaslarınız o güzel beyaz şifa enerjisiyle doluyor şu anda bütün bedeniniz. Hem şifalanıyorsunuz hem arınıyorsunuz. Bütün kaslarınız da gevşiyor şu anda. Zihninizdeki bütün olumsuz düşünceler, bütün vesveseler, bedeninizdeki bütün koyu renkler, gri, bej, siyah, onların hepsinin beyaza boyandığını hissetmenizi istiyorum. Görün, inanın, inandığınız zaman gerçekleşiyor değerli dostlar. Bacaklarınız, ayaklarınızın ve ayak parmaklarınızın gevşediğini hissedin şimdi. Bütün bedeniniz gevşemiş durumda. Şimdi, şimdi nefes alışverişinizi hissetmenizi istiyorum. Nefesinize odaklanın. Bunu hissetmek için hiçbir şey değiştirmeyin. Daha derin ya da daha sık değil. Doğal nefes alın lütfen. Acele etmeyin, kendinize zaman tanıyın. Bir nefesin diğerini nasıl takip ettiğini fark edin. Son kez derin bir nefes alın. Verin nefesinizi. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Şifa olsun hepinize. Hepinize şifa olsun.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Yine çok güzel bir programdı. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Senin güzel enerjinle e, katkı olduğun için, benimle olduğun için ben de e, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere o zaman diyorum.
Görüşmek dileğiyle.
İyi akşamlar. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.